Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni güzel bir evimize devam edeceğiz dermişim. Yeni, bugün yeni bir ev yapacağız. Evet. Bir diğer videomda arkadaşlar bu şekilde bir ev yapmıştım. Gerçekten yani güzel bir ev. Yani içinde bütün halledilebilecek eşyalar var. Gördüğünüz üzere bütün her şey var. Yani bütün her şeyimiz vardı. Dıştan da evet, güzel gözüküyordu. Ama yani üstten üstten de fındığa benziyor. Evet, fındık. Tıpatıp fındık arkadaşlar. Bugün de evet anladığınız kadarıyla yine ev yapacağız. O zaman arkadaşlar hemen başlayalım. Bu ev için ne yapmamız gerekiyor? Bir tavuğa ihtiyacımız var. Bir cama ihtiyacımız var. Ve evet, tavuğu camın içine hapsedeceğiz ve tavuk evi yapacağız arkadaşlar bugün. Tabii sonra tavuğumuzu salacağız. Bunun için arkadaşlar nelerimize gerek var? Bunları bir silelim. Ee, yün. Beyaz yün, siyah yün, sarı yün, kırmızı yün. İlk başta arkadaşlar kırmızı yünden bir, iki, üç şöyle koyuyoruz. Beyaz yünün arkasından iki blok şu şekilde geçiyoruz. Bu şekilde yaptığımızda ağzın üstüne geliyoruz. Buradan şu şekilde gagasını yapıyoruz. Bu şekilde ikili yapacağız gagasını. Geçiyoruz. Gagasının hemen üstüne arkadaşlar şöyle gözlerini ekliyoruz. Yine bunun üstünden geçiyoruz. Şimdi tam bir tavuk görüntüsünü aldı. Buradan şu şekilde kafa şeklinde uzatacağız. Arkadaşlar başka hangi hayvanları yapayım? Yani isterseniz gövdesiyle birlikte de yapabilirim. Hangi hayvanları yapayım? Yani tavuğu gövdesiyle birlikte yapmayacağım. Bu şekilde cam olmayacak bu arada. Şimdi niye cam yok falan demeyin. İsterseniz siz şu gözler yerine siyah bir cam koyabilirsiniz. Ben kullanmayacağım. Üstünü hemen kapatıyoruz. Altına bu arada çim yapacağız. Ay, çim diyorum. Yün yapacağız yine. Peki arkadaşlar kapı. Kapı nerede olacak derseniz şuraya kırıyoruz. Arkadaşlar şuraya kırmızı, sonra hemen içi döşeceğiz beyazdan birlikte. Ben bu evi iki kere yaptım. Şimdi de ikincisini yapıyorum. Yağmur. Evet, yağmur yağdı.
Ve yağmuru nasıl kapatılacağını ben her zamanki gibi bilmiyorum. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Kapı alacağız. Tabii bunu bir on dokuzda yapmanız gerek. Mangrove kapı alacağız. Mangrove kapı da bu şekilde kırmızı gözükecek. Tam tavukmuş gibi yani. Ee, bir tane şey alacağız. Fener. Fener, fener, fener. Geleceğiz, bunu şöyle koyacağız. Burada bu şekilde aydınlanıyor. Gerekenler arkadaşlar. Yatak, çalışma masası, sandık ve fırın. Yatağımızı arkadaşlar tam ortaya şöyle ikişerli koyuyoruz. Buraya bundan, buraya bundan, buraya da şöyle bir tane bundan yetmiyor dersiniz. Buraya bundan koyuyoruz ve tavuk evimiz hazır oluyor. Arkadaşlar niye hızlı yapıyorum derseniz şu anda saat aşırı geç ve yani videoları bir an önce yetiştirmek istiyorum. Bundan dolayı hızlı konuşup yapıyorum. Bu iki evi aynı zaman içerisinde yaptım, şu ikisini. O zaman arkadaşlar like atın. Bakın like. Like çok önemli. Abone olun. Abone de aşırı önemli. Yorumlara başka nasıl ev yapayım onu yazın. O da çok önemli ve bildirimleri açın. O zaman bay bay.